Selami Karadağlı katılıyor programa. Konya'dan geliyor. iki bin yirmi iki yılında evlendiğim eşimle tek bir günümüz mutlu geçmedi. Ee, bir an önce kendisinden boşanmak istiyorum diyor. En büyük iddiası da şu. Yani eşinin huysuz olduğunu iddia ediyor. Ee, son çıkan kavgada iddia ettiğine göre karısı diyor ki sen bana aç mısın tok musun diye sormadın diye soruyor. Sonra da bir kavga başlıyor. Şimdi siz kendi kulaklarınızla duyacaksınız. Buyursunlar. Hoş geldiniz.
Esra abla öldüm bittim kurtar beni kurban olayım. Kurtar beni, beni mahvetti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hiç mutlu olmadınız mı son iki yılda?
Hiç mutlu olmadım.
Atıyorsunuz canım, o kadar da değildir. Abartıyorsunuz bence.
Vallahi hiç mutlu olmadım. Bununla böyle üç dört ay görüştük, görüştük mutluydum. Ondan sonra evlendikten sonra, imzayı attıktan sonra beni duman etti böyle.
Evlilikte derler ya, evlilikte keramet var diye. Sizde pek olmadı mı öyle?
Bizde olmadı abla. Benim, beni herkese düşman etti.
Olmadı. Buyurun lütfen.
O herkese düşmandı. Ben onu herkese barıştırdım. O beni herkese düşman yaptı.
Şimdi eşiniz Emine Karadağlı. Her ikiniz de ikinci evlilikleri yapmışsınız. Her...
Benim birinci eşim vefat etti.
Ha, pardon, eşiniz vefat etmiş, oradan üç çocuğunuz var.
Evet.
Hanımefendi de bir evlilik yapmış.
Evet.
Ee, o da boşanıp sizinle mi evlendi?
Evet.
E, ortak bir çocuğunuz var mı?
Var. Var ama şey, hani bu boşandıktan sonra bir müddet evlenemiyor ya, o süre zarfında bizim bir çocuk oldu.
Hı hı. Yaptınız yani.
Evet.
Daha hanımefendi boşanmamıştı.
Boşanmıştı ama o, hani kadın üç dört ay evlenemiyor ya.
Ha, iddet müddetinden dolayı.
Evet.
O arada bak mutlu gününüz olmuş, bir çocuğunuz olmuş. O da mı mutlu etmedi sizi?
Evet. Vallahi abla çocuğum beni mutlu etti.
Hı hı.
Ben ben yokken çocuğum gidiyor yorganı kaldırıyor. Günde on defa yirmi defa yorganı kaldırıyor. Beni alttan bakıyor, beni bulamıyor. Çünkü benim ben bu kadınla evlendiğimden beri sürekli uzaklaştırma aldım ben. Sayısını unuttum.
Sayısını unuttunuz. Hangisinden başlayalım? yirmi altı Şubat, yirmi dokuz Şubat tarihindeki kavganızı anlatır mısınız? Gerçekten karın sana sen bana aç mısın tok musun diye sormadın. Lanet olsun senin gibi koca olmaz olsun diye sizi polise mi şikayet etti?
Evet. Babası da vardı. Babası bağlansın. Babası Konya...
Neredeydiniz?
Şimdi biz çarşamba günü bu, bununla bir tartışmamız oldu. Ertesi günde bunun çocuk var, pompa hastası, ilaç alması gerekiyor. Her on beş günde bir Konya Şehir Hastanesi'nde ilaç alıyor.
Evet.
Bütün kayıtlarda mevcuttur yani bu.
Hı hı.
Tamam mı? Ve sabah beşte dedim ki sen dedim çocuğa randevu aldın mı? Dedi ben almadım. Tamam mı? İyi dedim ne bekliyorsun? Al, biz hani küsüz ya. Dedim al randevunu gidelim. Dedi bugün randevu vermezler dedi. Dedim bu çocuk dedim ilaç alıyor her on beş günde bir dedim. Siz arayın o randevu verirler. Aradılar sekiz yirmiye randevu verdiler. Babasının bizimle gel beraber geleceğini ben bilmiyorum.
Hı hı.
Ablası da var yanımızda.
Hı hı.
Kendi özel arabamızda bindik. Gittik köyden babasıyla ablasını aldık. Konya'ya gittik. Ablasını bıraktık. Ondan sonra ablasını evine bıraktık. Ondan sonra biz saat sekiz yirmiye hastaneye gittik.
Gittiniz hastaneye. Çocuğu muayene de ettirdiniz.
Evet. Çocuk dokuz saat ilaç aldı.
Tamam. Onları hallettiniz.
Evet. Ondan sonra hastaneden taburcu işlemler yapıldı. Ee, Konya öbür...
Abi önemli değil. Onları hallettikten sonra karın seninle nasıl kavga etmeye başladı?
Heh, karım benimle nasıl kavga etmeye başladı? Öğlen yemek geldi, bu yemeğini yedi. Tamam mı? Ben de uzandıydım hastanede.
Hı.
Tamam mı? Çıktık, babasını aldık, Konya'yı terk ettik. Ondan sonra saray yönü var.
Tamam onu da... Ha.
Heh. Ondan sonra yolda dedi ki hiç sordun mu ben aç mıyım, tok muyum? Ben dedim ki sen ekmeği yedin. Aç olan biri varsa da benim. Dedim ki sen niye Konya'da aç olduğunu söylemedin? Saray yönünde söyleseydin, Ladik'te söyleseydin, Kadınhan'da söyleseydin. Ben seni en lüks sokakta götür karın doyurdum. Bunu herkes de bilir. Yapacağım da ben yaparım da yani. Tamam ben hiç, ben her zaman yemeği dışarıdan söylemişimdir. Evde temizlik yapmaz. Zaten yemek yapmaz. Ha, bilenler bilir. Arasınlar, bağlasınlar. Hayatta yemek yapmaz. Hayatta ben ev iyice böyle batar ev. Tamam ev, saç kıllarından ev böyle gözükmez. Ben ne zaman der, ben ne zaman derim ki bir temizlikçi tutalım, evi temizletelim. Ondan sonra hanımefendi evi temizler.
Hı hı.
Başka türlü temizlemez.
Bundan kavga mı ettiniz?
Esra abla bizim kavgamız devamlı vardı.
Başka?
Başka yani saymakla bitmez ki ben yani ne zaman benim evimin kapısı çalındıysa tamam mı polis geliyor.
Mesela demişsin ki biz hep kavga ediyorduk. Karım hep kendi istekleri olsun istiyordu.
Evet.
Ailesiyle kimseyle konuşmazdı.
Evet.
Kendi ailesiyle de kavgalı ve küs müydü?
Evet.
Küstü. Ee, eski eşinin yaptıklarının hırsını benden alıyordu.
Evet.
Ne yapıyor sizi? Dövüyor mu?
Abla pazara gittik. Tamam mı? Pazarda alışveriş yaptık. Eve geldik. Ben biraz balık malık temizlemeye durdum. Tamam bu atar gider yapmaya başladı hanımefendi.
Hı. Hı.
Tamam mı? Çocuğuna şey abla
Geliyor.
abla ben benim evime hiç misafir gelmedi. Benim polis evime hep polis geldi. Hiç misafir gelmedi. Bak bak vallahi bak.
Ay gerçekten.
Bak vallahi bak. Bak yalan ben ya ya ben sana ne diyorum?
Nasıl olabilir yani bak.
Ben buraya yalan konuşmaya gelmedim. Tamam mı?
Ay bu arada güldüğüme bakmayın şu açıdan yani eve hiç misafir gelmedi, hep polis geldi.
Heh.
Peki yani şimdi bir gelir iki gelir, üç gelir. Sen üçüncüsünde dersin ki lanet gelsin gidiyorum bu evden dersin.
Abla ben zaten gitmeme gerek kalmadı ki.
Niye karından vazgeçmiyorsun?
Hep uzaklaştırma aldım. Ben bunu...
Tamam iyi yapmış kadıncağız. Demek ki sen onu mutsuz ediyordun. Bir şey yapıyordun bu kadına da o kadın mutsuz oluyordu.
Vallahi ben hiçbir hatam yok. Vallahi ben hiçbir şey yapmıyorum abla. Kahveye gittim, kahveden erken geldim. Ben Face'te on dakika durmuşum. Sen niye Face'e girdin? Bak.
Tamam.
Tamam mı? WhatsApp'ta işte sen ne yapıyordun WhatsApp'ta? Tamam mı? Ben uzaklaştım an zaten bu sürekli problem çıkarttı.
Mesela Facebook'ta zaman geçirdiğinde polis geliyor.
Heh.
WhatsApp'ta birazcık uzun kalsan polis geliyor.
Abla ben bak ben bu hayır balık aylık polis geldi evet.
Balık ayıklasan polis geliyor.
Abla şimdi öyle değil bak şimdi bu bana uzaklaştırma verdiriyor ya.
Kades var mı telefonunda?
Kades var. Ondan sonra gidiyor doğalgazı ben banyodakine doğalgaz üstünde kapatıyor. Kadese basıyor ondan sonra rakır rakır gülüyor böyle.
Ney?
Rakır rakır sesli bir şekilde gülüyor böyle.
<laughs> Rakır rakır. Hani kahkahayla.
He kahkaha kahkaha gülüyor.
Siz duştayken sizden intikam almak için mi
Doğalgazı kapat.
doğalgazı kapatıyor?
Biz Konya'da Konya'da geldik. Tamam babasını köye bir indirdik. Tamam.
Evet.
Ondan sonra yolda gelirken bu tartışma çıkarttı. Abla öyle bir arabayı öyle bir şeylerine vuruyor ki kapılarına falan dedi. Burada beni at dedi. Ben de yoldan indirdim ben bunu. Olay büyümesin diye. Beş dakika sonra aradım dedim sakinleştiysen geleyim seni alayım.
Hı hı.
Arkadan Konya otobüsünün geldiğini biliyor.
Hı hı.
Bu gelmedi. Tamam otobüse bindiler. Oradan taksiyle eve geçtiler. Tamam. Gittim eve hanımefendi kapıyı açmıyor.
Hı hı.
Ben de vallahi yalan yok.
Kırdın mı kapıyı?
Dekmeyi vurdum. Girdim içeriye. Tamam ondan sonra direkt hiç kimseyle muhatap olmadan banyoya girdim. Banyoda iki tas su dökülmeden su buz gibi. Ben anlamadım. Tamam mı? Ee, bu daha suyu kesmeden önce bu kadese basmış yani.
Ha, polisler seni bu sefer banyoda yakaladı.
Tamam. He. Evet. Vallahi polisler beni çıplak yakaladı. Yalan yok.
Vallahi aferin ha.
He.
Yani bir kere kadesin olması muhteşem bir şey yani.
Ama şunu
Ee,
Nasıl?
yapmış herhalde.
şalteri
Na, nasıl?
İddia, id-
indirmesinin de bir şey, kadınlar bir intikam alacaksa bunu gerçekten hakkıyla yapıyorlar. Bak bir şey söylüyor.
çünkü siz banyodan çıkınca biliyor ki ben onu tahrik ettim, doğalgazı kapattım. Siz ona şiddet uyguladınız mı çıkınca? Polis de geliyor ya o esnada.
Bu
Duş soğuk, siz çıktınız. O sinirle ne yaptınız?
şiddet yok. Bu hemen bu şimdi
Ne yaptınız? Çıkınca banyodan ne yaptığınızı merak ediyorum.
banyodan çıkınca mı?
Hı hı.
Elime şöyle kombiyi bir vurdum, kablosu çıktı.
Neyin kablosu?
Kombinin şarteli attı yani.
<laughs> Yani sizin bir şey söyleyeyim mi? Evdeki herkes birbirinden çekiyor yani kombinin suçu ne? Şu an telefon hattında e, vallahi Emine Hanım sizden bir şeylerin intikamını alıyor.
Abla şimdi kombiyi kapatınca
Haklı da olabilir, bilemem. Şu an telefon hattında. Emine Hanım hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Selami Bey burada. Ee, diyor ki e, hayatım boyunca karımla bir mutlu günüm olmadı.
Evet Esra Hanım.
Ben aynı soruyu size soracağım. Sizin kocanızla bir mutlu gününüz oldu mu?
Esra Hanım. Esra Hanım olmadı. Ben onunla muhatap olmak istemiyorum. Ben size her şeyi hiç yalansız anlatacağım.
Buyurun.
Esra Hanım, ben iki buçuk senedir ondan evliyim.
Evet.
Hayatımı zindana çevirdi. İki gün öncesi programımıza ben katıldım. Ama ne dedi biliyor musun? Eğer o programa katılırsanız,
Ne, siz mi başvuruda bulundunuz programa?
o programa mesaj yazan bendim, ben katıldım. Ama ne dedi babamın yanında biliyor musun?
Ne dedi?
Eğer o programa çıkarsan dedi, o zaten dedi.
Beni hep bu şekilde kışkırttı. Tamam mı? Beni hep bu şekilde kışkırttı iftiralarıyla.
Bu arada bu söylenenlerin hiçbirini ciddiye almıyorum.
Bunun bunun babası bağ, bunun babası bağlansın babası.
Üstüme de almıyorum.
Anası bağlansın, kardeşi bağlansın. Hep böyle beni kışkırttı.
Böyle bir cümle kurdunuz mu sen o programa gidersen diye?
Ya bana taktı iftiraları haddi hesabı yok.
Ha tehdit etti Esra Hanım.
He? Sen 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 kardeşine iftira attın, kardeşine.
Esra Hanım tehdit etti.
Sen babana iftira attın, sen anana iftira attın.
Esra Hanım, ben orada muhatap olmak istemiyorum. Ben size doğrusundan anlatabilir miyim?
He? He? Yalancı.
Peki gelir misiniz buraya?
He? Gel de buraya yüzleşelim.
Esra Hanım gelirim de ben onun anlattıklarını bütün hepsini ben anlatabilir miyim?
Tabii ki.
Geleceğim.
Bir dakika dinle. Buyurun anlatın. Sizin Selami Bey'le
Ha, o anlattı derdini töktü Esra Hanım, bir de ben tökeyim.
tabii mutlu gününüz oldu mu?
Bak bu hep herkese böyle iftira
Size ne yaşattı?
Esra Hanım,
atmıştır.
Buyurun.
Esra Hanım ben yalan söyleyemem. İlk zamanlar karısı koronadan ölmüş.
Yalan söylemiyor mu? Ya yalan söylemiyor mu?
Evet.
Ya yalan.
Onu da ilk zamanlar iki ay üç ay mutlu günümüz oldu. Ben yalan söyleyemem.
O da aynı şeyi söyledi.
Ondan sonra, sonra ama beni
Oğlum çocuklarına,
koduktan ki hayatımı zindana çevirdi.
Hı hı. Bu en son.
O, bizi doğru ablam buradaydı.
senin çocuklarına ben babalık yaptım ben.
Perşembe gün bizi Konya'ya götürdü.
Hı hı.
Onu gelirken beni de yol çatını gelirken kadın anda uğradı.
He?
Yerini söyleyebilirim.
Benim kredi kartlarım yirmi dört saat.
Kadın anda yumrukladı.
<coughs> Ne araba?
Ondan sonra beni de Eğrikuyu'da yolda indirdi.
Araba nerede getirdin? Sen arabayı nerede getirdin? Nerede? Nerede araba?
Eğrikuyu'da indirdi.
Kaç para verdin arabaya sen?
Evet.
Eğrikuyu'da
Dinleyin.
Sen arabaya kaç para verdin?
abla onun sesini bir kapatır mısınız?
He?
Sesini kapatıyorum.
Sen kaç para verdin arabaya?
Sus.
Esra,
He?
Selami Bey.
Esra Hanım lütfen onun sesini
Baban mı verdi parayı?
Selami
Anan
kapatın, beni de
Bey.
mı verdi?
dinleyin.
Böyle böyle olmaz.
Kardeşin mi verdi? Kim verdi parayı?
Karşı tarafı dinleyeceksin.
Evet Esra Hanım ben de derdimi çökeyim.
Abla bunların iftiraları bitmez.
Yani ben de bir dolu anayım.
Abla bunların iftiraları bitmez.
Bir dakika ama sen şimdi sen o iftiraysa sen de
Heh.
Evet.
iftiralarını dile getirdin.
Kestim buraya.
Evet.
Şimdi sıra o kadında. Dinlemeye tahammül edin.
Onu da Esra Hanım beni Eğrikuyu'da indirdi.
Bak.
Tamam, indirdi seni.
Bak abla ben buraya asla yalan konuşmaya gelmedim.
İndirince ben de eve geldim. Eve geldiğimde o kendisi yoktu. Çocuğuma mama yaptım.
Evet.
Altını bilen aldım. Sonra bu geldi kapıya tepik atarak banyoya girdi. Kuvaları çarpıyor, her tarafa yumruk vuruyor. Bizim elektrik yukarıyla bir olduğu için gelini süpürge bilen çalıştırdığımı bizim şarteller atıyor.
Evet, şarteller atınca buna da soğuk su geliyor.
Bu, evet, evet bu ben, ben attırdım sandı Esra Hanım.
Yalan söylüyor.
Evet.
Sonra çıktı sen mi attırdın diye doğalgazın bilen kablolarını koparttı. Beni köşeye sıkıştırarak boğmaya kalktı.
Sen de bunun üzerine kadese bastın.
Ben de kadese bastım.
Evet.
Polis geldi. Selami Bey çık dışarı diyor. Selami Bey çık dışarı diyor, çıkmıyor.
Ha.
Selami Bey çıplaktı
Çıkı çıkmaz polislerin yanında
Çünkü,
çıplak.
beni taşladı.
Banyodaydı.
çünkü banyoda çıplaktı. Bu sebeple mi çıkamıyor?
Hayır, banyoda çıplak bile değildi. Yatağına geçmişti.
Ha tamam.
Senin gözün kör olsun mu?
Evet. Sonra polislerin yanında beni taşladı.
He?
Polislerin yanında da saldırdı sana.
Evet, beni taşladı. Polisler ne yaptı bunu videoya aldı.
Aramızda kaç metre
Çeltik cezaevinde yattı.
He?
Bir gün nezarethanede kaldı bu sebeple.
Temizden de kendisi alkollüydü.
Benim ilaç...
Söyledi, bizim eve hiç misafir gelmedi, hep polis geldi dedi. Bu doğru mu?
Abla nasıl gelsin abla? Beni çok kıskanıyordu. Fikret var. Fikret'in karısı gelecek. Fikret bozuk, şu bozuk, bu bozuk.
Lan milleti, milleti, milleti zan altında bırakma, milleti zan altında bırakma.
Sadece bir komşumuz var Saadet diye. Sadece ben onlara gidip geliyordum.
Bak millete burada iftira atma.
Seni herkesten, uçan kuştan...
Bak abla millete iftira atıyor bu buradan.
Beni herkesten kıskanıyor. Abla dövüşümüzün sebebi de ne biliyor musun?
Ben burada sana boşanmaya geldim.
Çarşamba günü beni eşim,
Dur ya.
Millete iftira atma.
eski eşim nafaka yatırmış.
Ne?
Eski eşim nafaka yatırdı çarşamba günü.
Evet.
Ben A T M'den para çekiyorum neymiş? otuz erkeğin önüne geçip de A T M'den parayı nasıl çekersin?
Orta yerde parayı nasıl çekersin?
Öyle değil değil. Öyle değil.
Evet, otuz erkeğin
Vallahi öyle.
Soracağım sana.
içinde.
Ablası bağlansın öyle değil.
Sonra?
Ondan sonra abla, bu benim taksim diyor ya, abla benim var ya, ilk eşimden kırk koyunum kalmıştı.
A T M'nin önünde böyle gülüyor, gülüyor böyle. Sesli bir şekilde gülüyor. Dedim ki edepli bir kadın burada gülmez.
Hı.
Altınlarım vardı, benim beş yüz altı yüz milyarlık altınımı yedi. yüz milyarlık çocuğumun kumbara parasını yedi. Kalp hastası oğlumun üstüne araba aldı, Marmaris'e götürdü, üç ay karı oynattı içinde.
Gel. Lan Marmaris'te. Ulan bak oğlum millete iftira atma bak.
Üç ay karı oynattı.
Bak şimdi var ya.
Her, abla Esra, Esra abla,
Bak millete iftira atma.
Dinliyorum.
bunların bütün videoları var bende.
Bak.
Sizin programınıza atayım,
Bak. At buraya at.
Gönder, gönder.
yayınlayın.
Bütün videoları gönder. Şimdi bir dakika Emine bekle. Ee, Selami Bey'e senin anlattıklarını soracağım.
Evet.
Diyor ki Selami'nin orada anlattığı tam tersi. O beni uçan kuştan, erkek sinekten kıskanırdı. Sürekli benim üzerime saldıran, beni evden çıkartmayan o.
Vallahi abla bütün bunun, bunun hayatı yalan. Gelsin buraya delil ispatlı konuşsun. Bunun hayatı yalan.
Var diyor elimde görüntüler.
Bak. He?
Var diyor görüntüler.
Ben hangi görüntü?
Sor hangi görüntü diye.
Hangi görüntü var?
Masasında attığın erkeklerin resimlerini bana niye atıyorsun?
He?
Kumar masasında erkeklerin resmini bana niye atıyorsun? İçki masalarını bana niye atıyorsun?
İçki masaları mı? Söyleme, söyleme.
Ehe.
Söyleme, söyleme.
Esra Hanım, e,
Yalan
Efendim.
bu şey, Perşembe günü bu alkollü kadınından gelinceye kadar içki kullandı.
söyleme. Tamam. Millete de
Hı hı.
millete de burada iftira atmayacaksın. Ben içki babanın yanında da kullandım, ananın yanında da kullandım, abinin yanında da kullandım. Ben kimsede korkum yok, kimsede çekindim yok.
Yolda da mı kullandınız?
Ah telefon kapandı.
He?
Yolda da mı kullandınız?
Araba kullanırken.
Hayır abla ya.
Mesela ne diyor? Benim bir engelli oğlum var. Onun üzerine araç aldık diyor. O araç oğlumla ilgili kullanılmıyor diyor. Ama böyle içki eğlencelerde
Hayır.
Gezmeye.
kullanılıyor diyor.
Abla bak buraya bütün var ya millet bağlansın. Bak ben...
İşte onun iddiası videolar var diyor. Esra Hanım göndereceğim size diyor.
Abla atsın. Bak bak abla. Buraya var ya bütün millet bağlansın. Tamam mı? Ben burada ben buraya yalan konuşmaya gelmedim.
Tamam mı? Ama bunun hayatı yalan. Tamam mı?
Emine.
Esra abla, ben bir de bir şey <coughs> söyleyebilir miyim?
Efendim.
Ee, üç kere dokuz aylık kızının üstünden üç kere elektriği suyu kapattırdı. Benim doğal gazlarım gitti. Ben üç gün soğuk evde oturdum. Kaymakamın gittim. Yalvardım, kaymakam bey benim suyumu ceyranımı açtırdı. Bunlar bütün bu adam yaptı Esra Hanım.
Cezalandırıyor mu sizi? Cezalandırıyor mu sizi?
Evet Esra Hanım, kaymakam bey de bağlanabilir.
Buyurun.
İstediğiniz kişi bağlanabilir kaymakam.
Kaymakam Bey bağlanamaz ama iddianız önemli. Selami Bey'e soralım. Beni diyor cezalandırıp çocuğuyla beni soğuk evde, işte suyun olmadığı evde yaşattı diyor.
Sorun.
Doğru söylüyor. Yalan yok. Bak ben sana ne diyorum? Bak ben buraya yalan konuşmaya gelmedim.
Hı.
Tamam mı? Bu bütün hataları yüzünden. Tamam bu bana attığı iftiraların bak ne dedi? Esra Erol şöyle şöyle demiş. Bak bunların delil ispatı varsa benim boynumu ben burada keserim, keserim. Ben boynumu burada bırakır giderim. Bu kadın iftiracı, yalancı.
Vallahi biz tenhada her şeyi konuşanı duyduk da yürek aslında yüzüme karşı söylemek.
Bu bütün, heh, bu bütün var ya, benim komşular bağlansın.
Ona da biraz cesaret edilmez. Hani tenhada her şeyi söyleyebilirsin.
Ben he, he.
Biraz yürek varsa çık yüzüme söyle yani.
Ben insan, ben insanlar hakkında var ya, ben hayatta insanlar hakkında ben konuşmam.
Hani onu söyleme cesaretini. Peki Emine, e, seni buraya getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Boşanmak istiyor musun Emine Selami'den? Telefonda değil, duyuyorsa bu sorumu aynen kendisine iletin. Sizi şimdilik uğurluyorum. Bekliyor muydunuz karınızın bağlanacağını?
Abla bunda her türlü şey gelir yani.
Buyurun, buyurun.
İftira var bunda. Tamam bunun anası babası bağlansın, kardeşleri bağlansın.
Peki, dur bakalım, herkes bağlanacak şimdi.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.